Selim.
Hocam.
Oğlum hayırdır, ne işin var burada?
Hiç öyle geziyordum hocam.
Burada mı? Hayırdır oğlum, bir şey mi oldu?
Yok bir şey hocam ya.
Bak var sende bir şey, bana söylemiyorsun. Oğlum söylesene, bir şey mi oldu?
Hocam bursumu iptal etmişler.
Nasıl? Niye?
Bilmiyorum. Babaannem bunu verdi satayım diye. Normal kuyumcularda satılmıyormuş. Ben de buraya geldim. Dedemden kalan tek yadigar. Ben bunu nasıl satarım hocam? Dükkandan içeri bile giremedim.
İyi yapmışsın oğlum. Tamam. Sen merak etme, ben halledeceğim.
Nasıl halledeceğiz hocam? Parayı hemen istiyorlar. Saadettin Bey bugün getir dedi.
Oğlum sen boş ver. Ben halledeceğim diyorum, sen merak etme. Hadi. Hadi merak etme Selim. Üzme kendini.
Sağ olun hocam.
Sen de sağ ol. Üzme kendini, tamam.
İsterseniz bırakabilirim.
Aman aman istemem vallahi. Geçen gün bindim zaten iki büklüm. Sırtım ağrımış. Niye gülüyorsun oğlum? Ben yaşlanıyorum artık. Selim. Oğlum madem borcum var şu motoru satsana. Kurtul şu aletten ya. Tehlikeli bir alet bu. Babaannen haklı yani.
Bu benim değil ki hocam. Ben okuldan sonra bir motor ustasının yanında çalışıyorum. Böyle motorların modifiye edildiği, tamir edildiği bir yer. Ustam bana bunu kullanayım diye verdi.
Ha.
Ben de nerede bunu alacak para?
Eyvallah. Olsun olsun. İyidir. Aferin sana.
Bırakabilirim.
Aman istemem. Otobüsü tercih ederim ben. Sen de yavaş git.
Hiç çıkmasaydınız.
Yok, önemli değil. Bu arada ben yarın okula geleceğim. Artık eve çıktık. Ertuğrul Bey bir sorun yok dedi.
Bu Antakya'ya gitme konusunda hala kararlı mısınız?
Evet. Artık bizi buraya bağlayan hiçbir şey kalmadı.
Anlıyorum.
Türkan Hanım, Selim'in bursunu neden iptal ettiniz?
Ee, biz bazı finansal sorunlardan kaynaklı. Daha doğrusu sadece Selim'in değil, birkaç öğrencinin de bursunu iptal etmek zorunda kaldık.
Anlıyorum ama çocuk okul taksitini ödeyebilmek için dedesinden son kalan bir yadigar varmış. Bugün onu satacaktı. Biliyorum bu tip kararları hesap kitap yaparak alıyorsunuz ama burada mevzu bahis olan sadece rakamlar değil, insanlar. Yani bunları unutmadan karar alırsanız sevinirim. Bugün kuyumcu dükkanının önündeki halini görmüş olsaydınız ne söylemeye çalıştığımı anlardınız.
Ben çok üzüldüm Kadir Bey. Merak etmeyin. Bunu telafi edeceğim.
Biliyorum, biliyorum. Bu konularda hassas olduğunuzu bildiğim için söyledim.
Size kendimi anlatabildiysem ne mutlu bana.
Paşam, sen mi geldin?
Başka kime anahtar verdin? Kıymet Sultan.
Hmm. Ee, işte alışkanlık evladım. Ee, ne oldu? Ne kadar verdiler?
Hiç. Hiçbir şey vermediler.
Ne demek o?
Satamadım babaanne.
Peki ne olacak şimdi?
Kadir Hoca ile karşılaştık. Konuştuk. Ben dükkandan içeriye bile giremedim. Gönlüm el vermedi. İyi ki de girememişim. Ben orada öyle dikilirken Kadir Hoca geldi, uyandırdı beni. Ben bunu nasıl satayım? Bu sana dedemden kalan tek yadigar. Bu olması gerektiği yerde. Sende duracak. Hem belki ileride gelin olacak kıza veririz ha? Ne dersin?
Veririz tabii evladım. Allah o günleri göstersin. Tabii veririz. Hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.